İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor. Mbappe. Aymeric Laporte. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Lewandowski. Rui Costa. Hakimi. Aşraf Hakimi. Rui Costa. Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı. Leo Messi. Şutunu atıyor. Kaleci uzandı ve güzel kesti topu. Top dışarıda. Korner. Jan Vertonghen kurtardı. Bir korner şansı daha. Süratle ilerliyor. Emre. Rui Costa. Mbappe. Vuruşunu yaptı. Şut geldi ama direkt kalecinin üzerine. Önü boş. Kaleye doğru akıyor. Bir şut denemesi. Teknik adam köşe vuruşu öncesi Türk takımı savunmaya çağırdı. Robbie Fowler. Kafa vuruşu golle sonuçlanmıyor.
Bu sefer olmadı ama bu hava toplarına karşı daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Castro.
Takım arkadaşına geri döndü. Nedved. Şunu da belirtelim, bugün oyuncunun doğum günü. Aymeric Laporte. Emre. Rui Costa. Pas koordinasyon. Şimdi gol şansı. Ve gol! Top ağlarla buluşuyor. Adeta daha top ayaklarına gelmeden topu gönderecekleri yeri düşünmüş oluyorlar. Çok beklemeden pasları veriyor ve rakip kaleye o kadar çabuk ve harika gidiyorlar.
Tam bir tiki taka golü. Hızlı ve isabetli paslar ve ilk verilen boşlukta atılan gol. Müthiş.
Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Emre Kılınç. Kylian Mbappe. Perotti. Oyuncuya çarpan top kornere çıktı. Kornerden yararlanamadılar. Savunmadan müdahale. Fowler. Messi. Golü atabilecek mi? Direkten dönüyor. Şimdi bir orta. Kaleci topu çıkarıyor. Bu golle skora eşitlik geldi. Gol böyle gerçekleşti. Tekrar izliyoruz.
Tekrarda da görüyoruz. Top kendinde kalınca tereddütsüz vuruyor. Rakip savunma bu noktada çuvallamış.
Beraberlik golü ve skor 1-1. Robbie Fowler. İlk yarı tamamlanıyor. İkinci yarıya başlıyoruz sevgili seyirciler. Aşraf Hakimi. Diego Perotti. Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı.
Emre Kılınç. Çizgiye yakın bir noktada topu çaldı. Robbie Fowler. Bakasetas. Oldukça tehlikeli bir bölgeden serbest vuruş kullanılacak. Az farkla dışarı çıkıyor. Çok iyi bir vuruştu.
Bir an gol oldu sandım.
Top geçmiyor. Hajradinovic. Lionel Messi. İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor. Lucas Castro. Emre. Castro. Rui Costa. Orta sahada top kaybı. Fowler. Messi. Bir pas. Şut. Topa engel oldu. Pasını verdi. Nedved. Hamlesini yaptı ve topu kaptı. Rui Costa. Emre. Topu kanada gönderdi. Buradan bir atak gelir mi? Bakasetas. Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı. Matteo Darmian. Robert Lewandowski. Faul yapıyor. Kart çıkarmaya müsait bir pozisyon. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Yatarak müdahale sonucunda hakem faul vermiş.
Özellikle kayarak müdahalelerde zamanlama çok önemlidir Murat. Tekrarda gördüğümüz gibi bu pozisyonda zamanlama...
Hierro çok iyi kesti. Robbie Fowler. Topu ayağından kaybetti. Diego Perotti. Aşraf Hakimi. Rui Costa. Mbappe. Çok önemli bir an. Vuruşunu yaptı ve gol! Öne geçiyorlar.
Ve bir gol daha. Ağları bir kez daha havalandırıyor.
Tek başına doğrudan kaleye gitmesini beklemiyorlardı herhalde. Rakip savunmadan sıyrılıp topu ağlara yolladı.
Savunmayı geçiyor. Bir şut denemesi. Top oyuncudan sekti. Korner. Mbappe. Bir pas daha aktardı. Başarılı pas yüzdesi daha da arttı. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Ev sahibi ekibin üstünlüğü devam ediyor. Son dakikalara yaklaşıyoruz ama taraftar belli ki daha fazla gol bekliyor.
Haklısın Murat. Taraftar dediğin takımını hep en üstte, en iyi şekilde görmek ister zaten.
Mbappe. Emre Kılınç. Çok iyi bir müdahale. Çok az vakit kaldı. İki takım da şu ana kadar çok iyi bir iş çıkardı. Bakalım maçın sonunda kim sahadan gülerek ayrılacak? Boşluğu buldu, tek başına gidiyor. Bakasetas. Şutunu atıyor. Herkes ceza sahasında. Bu köşe vuruşu eşitlik için önemli bir fırsat. Kaleci tehlikeyi yumruklayarak uzaklaştırdı. Hakem maçı bitiriyor. Çekiş.